Mısır'a yakın komşu bir ülkenin kralının kızı Asiye annemizle evlendi. Firavun Asiye annemizle evliliğinden itibaren bir çocuğu olmadı. Çünkü Firavun çocuğu olmayan, herhangi bir gücü olmayan bir adamdı fakat halk bunu çok bilmiyordu. Evliliklerinin ilk yılları çocuk aha bugün olur, aha yarın olur. Çünkü o zaman soyun devam etmesi çok önemli. Kız çocuğu doğuran kadınlar uğursuz sayılıyor. Düşünsenize. Yani hele hele birkaç tane çocuğu üst üste kız doğurduysa bir anne, o aşağılanırdı. Ben bunu kendi çocukluğumda bile yaşadım. Yani böyle yaşadığım gençliğimde, çocukluğumda çocuğu, 4-5 tane çocuğu kız olan annelere uğursuz derlerdi. Bir oğlan çocuğu veremedi derlerdi. Yani bizim yaşadığımız 20. asırda bile kız çocuğu doğurmanın uğursuz sayıldığı bir dünyanın 4000 yıl önceki Hazreti Musa döneminde nasıl bir anlayış vardır, nasıl bir cehalet vardır, siz onu kendi hayal dünyanızda bir hayal edin. Dolayısıyla Firavun'un çocuğunun, özellikle de oğlan çocuğunun olmasını çok istiyorlar. Olmuyor ama. Vermeyince Allah vermiyor. İmtihandır. Şu mübarek gecede ben Allah'a dua ediyorum. Siz tertemiz ekranları başında ve Eyüp Sultan'daki Kanal 7 stüdyolarımızda misafirimiz olan bu hayatın daha tertemiz ilk yıllarını yaşayan, gençliğin ilk baharını yaşayan yavrularımızın da temiz dualarıyla Allah'a yalvarıyorum. Ya Rabbi, evlenmiş de evladı olmamış yeryüzündeki bütün Müslüman kardeşlerimize gözleri aydın kılacak, dünya ve ahiretlerine onlara hayırlı olacak oğullardan, kızlardan hayırlı evlatlar nasip eyle. Değerli kardeşlerim, Firavun evlat bekleye dursun, olmadı. Çocuğu olmuyor Firavun'un. Asiye annemiz, dünyalar güzeli, canım annem, genç bir kadın, sarayda yaşıyor. Tabi Hazreti Musa daha doğmamış. Firavun bir rüya görüyor. Rüyasında bir adam çıkıyor ve onun kendi idaresini yerle bir edip o zulüm, cinayetler, haksızlıklar, istediği insanın hakkını alıp istediği insanı, suçsuz insanı hapse tıkan, zalim idareyi yerle bir eden, adaletli bir insanın, halkın onu çok sevdiği bir insanın yerine geldiğini görüyor rüyasında.
Bu rüyanın korkusuyla ertesi gün hemen sihirbazları, müneccimleri, yıldızlardan haber verenleri topluyor ve benim şu rüyamı anlatın bana diyor. Ne demek bu rüya? Ne manaya geliyor? Bakın bir rüya. Oradaki, affedersiniz, manyaklardan birisi, müneccim, sihirbaz, hayalci, bugünkü cinci minci diyorlar ya, işte onun gibi bir sahtekar diyor ki, senin bu rüyana göre bir oğlan çocuğu çıkacak, büyüyecek, senin ülkeni yerle bir edip senin yerine geçecek. Bu çocuk da İsrailoğullarından olacak. Hazreti Musa İsrailoğullarındandır. İsa peygamber de İsrailoğullarındandır. Soy olarak. Peygamberimiz nasıl ben Arap'ım diyor. Hazreti İsa, Hazreti Musa onlar da İsrailoğullarından. Davut aleyhisselam da öyle. Hazreti Musa'nın sülalesi olan İsrailoğullarından bir çocuk Mısır'da idareyi senden devirip ele geçirecek deyince hemen çözüm olarak doğacak bütün oğlan çocuklarını öldürün, İsrailoğullarını. Kendisi Mısır kralı Kıpti. Kıpti ayrı bir ırktır. Yani Kıptiler Yahudi değildir, İsrailoğullarından değildir, Arap da değildir. Mısır'ın yerlisi, Kıpti ırkı. Hani nasıl biz Kürt diyoruz, Çerkez diyoruz, Laz diyoruz. Bunun gibi Kıpti halk, Kıptilerin elinde idare. Mısır firavunu Kıpti'dir. İsrailoğullarını aşağı görüyorlar ve onların oğlan çocuklarını öldürün diyor. Fakat İsrailoğullarının görevi Mısırlı Kıptilerin hizmetçisi. Erkekler öldürülünce tarlada çalışacak adam bulamayacaklar. Bu sefer o sihirbazlar, müneccimler dediler ki biz böyle dedik ama bu İsrailoğullarının bütün erkekleri 15-20 yıl sonra bitecek. Her doğan oğlanı öldürüyoruz. Öyleyse bir sene doğanı öldürelim, bir sene doğanları öldürmeyelim. Böyle bir yıl bir yıl dönüşümlü yaptılar. Hazreti Musa öldürülmesi gereken sene doğdu. Musa'nın bir yaş büyük abisi Harun öldürülmemesi gereken senede doğdu. Ona dokunmadılar Harun'a. Harun'u annesi herkesin içinde büyüttü. Ama Musa aleyhisselam Annesi tarafından doğurulacağı gün o sene öldürülecek olan çocukların, ölecek olan çocukların olduğu senede. 2018'de doğanlar öldürülmeyecek, misal 2019'da doğanlar öldürülecek. Hazreti Musa 2019'da doğdu. Annesi doğurdu. Çocuk doğunca haber veriyorlar köydeki casuslar. Nasıl Doğu Türkistan'da şimdi Müslüman Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin evlerine Çinliler koca koca erkekleri yatak odasına, karı kocanın ortasına yatak serip sokuyorlar. Akıl alır mı bunu? Almaz. İnsan haklarına uyar mı? Uymaz. Hani nerede dünya? Doğu Türkistan'a yapılan zulüm ve katliama karşı niçin dünyanın sesi çıkmıyor? Bir papağan kadar değeri yok mu Doğu Türkistan'daki 30 milyona yakın Müslümanın? Hepimiz vebaldeyiz. Benim üstüme düşen sadece oradaki Doğu Türkistan'daki haksızlığın ve zulmün tıpkı Filistin gibi, tıpkı Suriye gibi onlar da insan olduğunu insan olan herkese hatırlatmak. Benim görevim bu. Allah o Müslüman Doğu Türkistanlı kardeşlerimize zulmeden Çin'in zalim ve katil bütün o katliama ortak olanları kahru perişan etsin. Değerli kardeşlerim, Musa aleyhisselam öldürülecek. Köyde haberciler var. Aynı Çin'in casusları gibi. Tabi haberciler Firavun'un valilerine, kaymakamlarına haber veriyorlar. Onlar gelip çocuğu alıp öldürecekler. İşte o zaman Allah Musa'nın annesine bir kalbine bir his doğurdu. Dedi ki verme çocuğu askerlere, gelecek olanlara. Ya ırmağa bırak diyor. Az önce hocamın okuduğu ayetlerin içinde geçiyor mealinde. Irmağa bırak, bir sepetin içine koy çocuğu, bırak diyor Allah. Kadının, Musa'nın annesi peygamber filan değil, böyle bir vahiy gelmiyor. Sadece Allah onun kalbine böyle bir ilham veriyor. Böyle bir his veriyor. Böyle bir düşünce, çözüm arayışı. Ama bu fikri, bu duyguyu Allah veriyor o Musa'nın annesinin kalbine. Musa'nın 7-8 yaşlarında bir ablası var. Ona da diyor ki bu sepeti takip et. Bu seleye koyduk ya çocuğu, ırmağa takip et. Devrilecek mi, çocuk ölecek mi, nereye gidecek? Gidebildiğin kadar git yavrum diyor. Irmak kenarı, Nil nehrine. Musa, merak ettiniz mi Musa'nın adı ne demektir? Musa, ağaç ve su demektir. Musa, su, ağaç.
Su, ağaç. Yani ağaç gölgeliklerinin altındaki suya bırakılan çocuk demektir. Musa'nın ismi kendi hayat hikayesidir. Yani Musa öyle kahraman, savaşçı, şu bu manaya gelmiyor. Su ve ağaç demektir Musa. İbranice. Bırakıyor ve onu kız takip ediyor, ablası Hazreti Musa'nın. Askerler geldiğinde diyor ki çocuk yok diyor. Çocuk yok. Evi arıyorlar, tarıyorlar, bulamıyorlar çocuğu. Demek ki ihbar yanlışmış diyorlar, çekiyor gidiyor askerler. Bir iki sıkılıyorlar, mıkılıyorlar, tehdit ediyorlar. Yok, çocuk yok. Olsa çıkar ortaya. Yok. Hazreti Musa'nın ablası da takip ederken çocuk gide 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 sepet yavaş yavaş su kenarına yaklaşıyor. Bir ağaç dalına takılıyor. Firavun'un bahçesi Nil Nehri'nin kenarında, Nil'in kıyısında bir konak var. Diyelim ki sarayın birisi oradaymış Firavun'un. Asiye annemiz de o gün oradalar. Ona hizmet eden kadınlar var. Hazreti Asiye annemiz ve hizmetçiler bahçede oyalanırken işte ne iş yapıyorlarsa o arada bir görevli, bir hizmetçi kadın diyor ki, aa burada bir çocuk var diyor. Onu getir bana diyor Asiye annemiz. Hazreti Asiye ile Musa'nın ilk karşılaşması. Asiye annemiz 30 yaşlarında genç bir kadın. Dünyalar güzeli, sarayın bir numaralı hanımı, merhametli, yufka yürekli, böyle bir saray hanımefendisi annemiz. Tabii çocuğu kucağına alıyor, evladı da olmamış ya. 5-10 senedir evliler, çocuğu olmamış. Allah çocuklara bir masumiyet vermiştir. O hangi çocuğu elinize alırsanız alın, şöyle kucağınıza aldığınızda onun bir böyle sütle karışık bir kokusu vardır, bir aurası vardır. O Allah'ın meleklere de verdiği, mesela bazen böyle Kur'an okunan mecliste burnunuza böyle böyle tatlı bir koku gelir. Biz Allah'ın bize bildirdiği şeylere iman ederiz. Peygamberimizin de bize haber verdiklerine iman ederiz. Kur'an okunan, Allah'ın zikredildiği meclislere melekler yağmur gibi yağarlar. Meleklerin geldiğini nasıl hissedersiniz? Bir mecliste melekler var mı yok mu? Nasıl bilirsiniz? Bu bazen bir kokudur. Bu bazen tatlı bir rüzgardır.
Durup dururken kapalı odada hafif böyle rüzgar gelir yüzünüze. Bu bazen değerli kardeşlerim, mesela bir tanesi, ben böyle bir adama rastladım. İmamlık yapıyordum memleketim Tokat'ta. Böyle safça da bir adamdı. Ha, millet saf gibi görürdü. Safı iyi manasına söylüyorum, temiz manasına. İnanın Kur'an okunurken bir harfinin bile manasını anlamaz. Ya nasıl ağlıyor? Ne anlıyor da ağlıyor? Hele böyle Ercan hocam gibi böyle sesi çok güzel, bir de kıraatı düzgün biri okursa düşünün yani. Böyle derdi ki ya beni biri yitti derdi. Lan git şuradan, camide kim var da seni yitecek diyorsun. Vallahi yittiler diyor. Ben bunların hepsini meleklerin Kur'an okunan meclise indiğine yorumluyorum. Çünkü var bu. Meleklerin indiği hem ayetle sabit hem hadislerle sabit. Biz şimdi böyle şeylere inanmadığımız için ya da inancımız zayıfladığı için fark edemiyoruz. Ya da işte ortamın gürültüsüyle ona dikkat etmiyoruz. İnsan neye dikkat kesilirse onun uzmanı olur. O konuda Allah size yollar açar, kapılar açar. Mesela arabanızı bir tamire götürüyorsunuz, kaportacıya gösteriyorsunuz. Uzaktan adam bakıyor, diyor ki bunun şurasında boya var diyor. Şu parça değişmiş, hiç daha dokunmadı. Uzaktan. Gözü oraya ne kadar dikkatli bakmaya alıştırmış ki, bakar bakmaz hangi parçalar boyanmış, hangi parçalar değişmiş biliyor adam. Böyle ustalar var. Peki siz arabanın kırığını çıkığını bilen tamircide böyle ustalara inanıyorsunuz da, kalbini kötülüklerden, masivadan arındırmış, dünyayı kalbinden silip atmış, sizin saf zannettiğiniz, sizin çok ciddiye almadığınız nice insanlar olamaz mı meleklerin geldiğini hisseden? Biz bilemeyebiliriz. Biz çünkü hadi bana göster diyoruz. Biz tiyatrocu olmuşuz. Herkes böyle bir tiyatro görmek istiyor. Öyle değil. Bazı şeyler Allah Azze ve Celle hissettirdiği kullar vardır. Biz Allah'ın zahirine inandığımız gibi batınına da inanırız. Allah'ın zahir ismi de Allah'a aittir, batın ismi de Allah'a aittir. Zahir ne demek? Zahir görünen, açık. Yani matematikle formüle edilebilen, resimle çizilebilen.
Anlatıldığında anlaşılabilen, somut gösterilebilen, zahir budur. Peki batın nedir? Var olduğu halde gösterilemeyen. Gizliliğini aklın bulamadığı. Allah'ın böyle bir adı var. Sevgili seyirciler, Allah'ın batın diye bir adı var. Yani gizlilik. Arasan da bulamayacaksın ama var diyor. Var mı? Var. Şu anda benimle senin aranda bir sürü ışık dalgaları yok mu? Bir sürü radyo dalgaları yok mu? Var. Bu sesleri dünyanın öbür uçlarına götüren dalgalar nedir? Var. Görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Batın. Hazreti Asiye çocuğu görünce, kucağına alınca Allah onun kalbine evladı da olmamış bir evli kadın olduğu için bir çocuk sevgisi verdi. Ama bu sene doğanlar öldürülecek. Daha yeni doğmuş bu çocuk. Musa'nın ablası da nehrin karşı tarafından bakıyor. Çocuğu ne yapacaklar? Irmağa atıp öldürecekler mi? Sahip çıkacaklar mı? Hazreti Musa Asiye annemizin kucağında, Asiye annemiz dedi ki vallahi bunu dedi öldürmeyeceğim ben. Kocası kanun çıkarmış. O sene doğanlar öldürülecek. Öldürmedi. Akşam Firavun eve gelince de bir kadın isterse kocasını ikna eder. Çünkü kadınların duygusu erkeklerin kaba kuvveti fazladır. Kaba kuvveti her zaman duygu yener. Duygularını doğru yönetemeyenler, doğru idare edemeyenler ya da karşındaki kaba kuvvet zulme, harama yönelmişse işte orada işte aile faciaları, işkenceler, her türlü kavgalar orada çıkıyor. Şirket yönetir gibi aile yönetmeye kalkarsa insanlar bunu mutlaka çözümsüzlük ve kavgayla sonuçlandırırlar. Biraz fedakarlık, biraz duygu olmalı. Hiç mi hatırım yok sözü bugünkü ne Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarında ne de dünyadaki hiçbir kanunlarda karşılığı olmayan bir sözdür. Yani bu söz terazide hiç yoktur. Hiç mi hatırım yok?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.